Goncalar Solmasın Derneği'nin 7. olan genel kurulu toplantısı yapıldı. Kongrede Başkan Hacı Ormanoğlu güven tazeledi.
Goncalar Solmasın Derneği'nin 7. olan genel kurul toplantısı gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen kongrede Hacı Ormanoğlu yeniden başkan seçildi. Güven tazeleyen Hacı Ormanoğlu, kendisini yalnız bırakmayan üyelerine teşekkür ederek görev aldığı sürece yaptığı çalışmaları paylaştı.
O gün ne demişsek Goncalar solmasın dedik. Bugün hangi iyiliği yaptın dedik. Çocuklar dedik, mazlumlar dedik, garibanlar dedik. Koşturduk. Allah yardım etti. Binlerce çocuğun yüreğine dokunduk. Yüreklerine dokunmaya devam ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığı için yönetim kuruluma, ekibime, hayırseverlere çok teşekkür ediyorum. Daha çok ulaşacağımız çocuk var. Yüreğine dokunacağımız daha binler var. Karakoçan'da çocuklarımıza seminer verirken dedim görüşlerinizi lütfen yazın. Bir tane abla bir gemi yapmıştı. Üzerine yazmıştı. Hacı öğretmen anlattıkların çok güzeldi. Çok faydalandık. Lütfen başka limanlara da uğra. Daha uğrayacağımız binlerce liman var. Türkiye'nin önde gelen şirketleri bizi çağırdı. Hacı öğretmen gelir misin? Motivasyon seminerleri verdik. Bir talebiniz var mı? Dedi ki goncalarımız var. Binlerce çocuğa ayakkabı, bot, kırtasiye malzemesi gönderdiler. Bir öğretmen maaşıyla biz ne yapabiliriz Allah aşkına? Derdimiz var, dertliyiz. Fazla uzatmak istemiyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. 16 yıl oldu. Allah can sağlığı verirse bu can bu bedende oldukça goncalar solmasın diyecek. Gece gündüz koşturmalara ekibimizle birlikte devam edeceğiz.
Kongrenin sonucunda geleneksel hale gelen ayranlı çorba ikramı yapıldı.